Aa, son anda açtım yemin ederim. Bir dakika dur, kamerayı düzeltmedim.
Aç aç.
Arkadaşlar 4, 5.
Çabuk ol.
Kamerayı düzeltmedim, dur kayda çıktım.
2, 1.
2, 1, 0 arkadaşlar. Royal Pass'ı bekliyorduk, tamam mı? Geceden beri bekliyoruz ki şu saniyeyi saymak için. 5 dakika kala dedim ki lavaboya gidiyorum, hani dişlerim falan böyle fırçalasım geldi yani öyle bir şeyler yaptım. Bir geldim 17 saniye diyor. OBS'i açtım, kaydı açtım. İnanılmaz anlık bir giriş oldu. Her zamanki ondan geriye sayma adetimizi kaçırıp 7'den geriye <laughs> saydım. Bunun için özür dilerim. O da sayamadım değil mi Bulut ya?
Saydık ya.
Bir baktım kameram yerinde değil.
Yine
Onu bir düzelteyim önce. Her neyse dostlar, kusura bakmayın, çok anlık bir giriş oldu. Dediğim gibi hani 2 dakika bir dişlerimi fırçalamaya gittim. O zaman o sıra 5 dakika yazıyordu. Ben en fazla 2 dakika sürer dedim. Bir oturdum 17 saniye. Böyle buraya bastım, OBS yaptım. OBS'i açtım, 7. saniyede yakaladım. Neyse hiç değilse adetimizi devam etmiş oluyoruz. Yani adetimizi kaçırmamış oluyoruz. Royal Pass'a abi hazırsak ben basıyorum ya. Bu M4 oluyor değil mi bu arada? Evet. Bir klibimiz var.
ekrana geliyorum.
Aa, bunu izledik biz.
Bak evet.
Değil mi?
Evet bak.
Biz bunu izledik. Arkadaşlar hatırlarsanız biz hani bir videoda bunu izledik de hatırlamıyorum hangi video olduğunu. Sosisli mi? <laughs> Aa, sosisli Milyon 4. Şu arabaya bayılmıştık abi.
O çok iyi.
Bebek gibi araba geldi. Oyunun bu zamana kadarki gelmiş geçmiş en iyi Royal Pass'tan gelen en iyi arabası. Yani Royal Pass'tan daha önce bu kadar güzel bir araba alınmadı. Bu arada arkadaşlar soranlar olur. Özellikle kız arkadaşlarımız soracaktır ki üzerimdeki set nerede? Shop'ta yeni gelmiş. Shop'a giriyorsunuz, diğer tarafında 150 UC'ye alınıyor böyle saçıyla maçıyla birlikte, haberiniz olsun. Az evvel aldım yani, bir iki saat önce aldım.
Diğer.
Nasıl set Bulut?
Tıklıyorum bir dakika, alamıyorum ben.
Sen niye alamıyorsun?
Şey diyor, yetersiz ülke.
Şu an baktım da senin bu tipin ne abi?
Ben normalde de böyleyim.
Sen yani bunu severek mi kullanıyorsun şu an?
Yok ben gerçek hayatta da böyleyim.
<laughs> Bir şey değil mi? Ben hayatımda şöyle bir tip görmedim. Yani düşünsene bir gece arkadaşlar uyanıyorsunuz ve karşınızda böyle bir şey var.
Böyle bir şey dans ediyor bir de böyle.
Böyle bir... <laughs>
<laughs>
Vallahi dostlar inanılmaz bir tipleme yapmış. Royal Pass'imiz hele şükür geldi dostlar. Tabii ki de bu sezona özelde adetten olsa gerek ki her sezon olduğu gibi bu sezonda çok güzel çekilişle karşınızdayım.
Durmuyor. Berk.
Birazdan bahsedeceğim. Önce bir Royal Pass'ı fullleyelim. Ne var ne yok bakalım. Daha sonrasında bahsedeceğim. Yeni sezona özel bu videoya başlamadan birer tane.
Senin karakter de iyiymiş ha.
Arkadaşlar Royal Pass yükselt diyoruz abi. Hemen şuradan 960 UC. Ne oluyor?
Böyle pas yükselt. Çok seri yükselt HD full.
Susuyordu. 960'lıktan alıyorum arkadaşlar. Tamam, biraz samimi bir video olsun. Şöyle ben bağlaş bağlaş kurayım. 960'lıktan aldım dostlar. Tamam mı? Devam ediyorum ve 13 seviyeye kadar ulaştık. Ardından onlar önemli değildi. Şuradan hemen Şurada şey var abi. Bunları bir kullan. Her neyse ben yine şeyden almak istiyorum. Şurada bir yer var ya. Heh, bundan. Bu veriyordu değil mi? Ya ben 13 level'sam 4 tane bundan alacağım.
Evet.
Şöyle arkadaşlar 4 tane şundan alıyorum. Ve konuyu kapatıyorum değil mi?
Ben zaten şu anki UC'n geçenkinden gelen de.
Aynen 4 tane arkada.
Aynı UC ile fulluyor yani sürekli.
Aynen arkadaşlar, bu arada ben geçen sezonda bundan almıştım. Az evvel RP kapanmadan önce 3'ten önce yayında soldan UC'lerimi aldım ve o UC ile tekrardan fullüyorum, haberiniz olsun. Yani para falan yatırmadım bugün hiç. Bende 3000 UC vardı, yok 2000 UC falan vardı. İşte geri kalanı da buradan topladım. Şuradakileri hiç toplamamıştım sezon boyunca. Buradan topladım, onunla da şu an bu sezon fullüyorum yani. Yine bu sezonda yani yine bunları dolduracağım. Gelecek sezonda bu şekilde fullleyeceğim. Bu sistemi hala anlamayanlar varsa daha hızlı bir şekilde özetlemiş olduk. Haberiniz olsun. Yani illa fulllemek için değil. Mesela 1000'lik bile alsanız bu 1000'i geri alıyorsunuz olayın sonunda, haberiniz olsun. Şimdi ben bunu evet fulllemiş oldum değil mi bunu alınca?
Çok iyi sistem bence.
Evet.
Evet abi.
Şu anda Royal Pass'imiz full arkadaşlar ve bütün setlere bakalım hızlı bir şekilde. Tabii ki UC olarak istiyoruz. Çünkü G para bir halta yaramıyor. Chrono Robot seti. Chrono Robot. Chrono Robot AKM. Chrono Robot kaskı. Fil dişi at süslemesi, satranç atımız. Sosisli Mini 14 ve mekanik boksör seti. Mekanik boksör kaskı. Gerçekten araba nerede?
Burayı göstermedi. Vermiyor mu?
Hasikome.
Aa, aa. Tamam, ben şeyden veriyor sandım mı?
Vermesine rağmen ben de o şeye koydular. Sen de öyle zannettin değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Dedim ki arkadaşlar parayla alınan yere mi koydular dedim ki hayır, bedava yerde olmasına rağmen gösterme dedim. Ben yanlış görmedim.
Yok göstermedi göstermedi.
Arabayı göstermedi arkadaşlar ama araba, evet şu güzel bebiş mükemmel harika arabamız 20.
Bug oldu herhalde. Bir şey oldu.
seviyede arkadaşlar, baksanıza şuna. Yani 300'lükten bile alsanız 20. seviyeye gelseniz bunu alıyorsunuz yani. Bunun konumuzla hiçbir alakası yok, haberiniz olsun. Tekrar tekrar söyleyeyim, bayağı iyi, bebek gibi.
Bayağı iyi.
Birazdan zaten oyun içinde hızlıca göreceğiz. Abi set güzel.
O diyor ondan sonra
Ama kafası güzel değil. Bunu ben daha önce de söylemiştim. Set güzel ama kafası kesinlikle güzel değil. Şu başlıkları gizleyeyim bir. Set iyi, kullanılır. İnce de ayrıyetten. Çantamız var mı? Çanta yoktu. En önemlisi tabii ki arabamızı takacağım. Abi şu arabada baksanıza ama. Aa ben de geç. Aa bu ne biliyor musun?
Oy. O ne?
Bu ne biliyor musun? Bu bana ücretsiz mesaj kutu arkadaşlar, yarın bir video atacağım. Mesaj kutuma oyunun yarısı falan, bu mesaj kutumdan oyunun shop'taki setlerin hepsi neredeyse mesaj kutumdan çıktı.
Bu ne ama? Doğru.
Evet inanılmazdı harbiden. Yarın o video gelecek, haberiniz olsun. Şok olacaksınız. Bu çok güzel bir araç desene abi. Yani bunu Royal Pass'ten veriyor olması bence harika ya. Baya baya güzel.
Ben şaşırdım.
Bu arada emoji yok muydu lan? Ha var var.
Vardı.
Şöyle bir şeyimiz var.
Ha.
Aa, omzum ağrıyor. Aa, omzum ağrıyor.
Setin şey bu sanırım. Evet.
Omzum ağrıyor. Düzelt. Tamam gibi. Dansımız var. Ana. Hele dansa bak.
Ananı satayım tam Victor'luk abi.
Oğlum şu... <laughs> Aa, dans çok tatlı. Bir dakika, şu an saçlarım olsa çok daha güzel beğeneceksiniz bunu. Arkadaşlar dans yemin ederim ki çok güzel. Bak bak. Değil mi? Bak karakterim de ne kadar... Abi hareketlere bak. Oğlum ne kadar güzel bir dans emojisi getirmişler. Size bir şey diyeyim mi? Uzun süreden beri gelen en iyi sezon diyebilirim.
Çok çok tatlı.
300 UC'ye çıkıyor olması çok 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 güzel ve tatlı arkadaşlar. Ayrıyetten şunu da merak ediyorum tabii. Buradan şimdi ben ne alıyorum abi? Ya burada yine aynı değil mi? Evet. Burada ben şimdi almadım.
Bunları komple aldıracak. <chuckles>
Evet, komple aldıracak galiba. O zaman bu kez de şunu alacağım.
Sen bilirsin abi. Burası sana özel bir seçim alanı. <chuckles> Karışmıyorum.
<laughs> Tamam, bunu alıyorum. Bunu da aldım buradan.
Burası tamamen sana ait.
Böyle de bir dans aldık. Ayrıyetten dostlar hemen gelelim şuraya bakalım. Bu arada Royal Pass'ten gelen şey emoji gerçekten çok güzel. O dans. Onun kaç seviyede geldiğini çok merak ediyorum abi. Aa, ücretsiz hem de bedava.
Bedava. Oha çok iyi. Bayağı iyi dans çünkü.
Oğlum helal olsun lan pubg Mobile. Bak bazen böyle yapıyor da hoşumuza götürüyor ya kendini.
Tavşan dansı. Görevi kendini kurtar ya bana.
Ben niye bir Kıbrıslı oldum? Arkadaşlar inanılmaz ya.
Kendini kurtar ya.
Barış abiyle takıla takıla var ya. Her neyse. Her neyse dostlar, dediğim gibi ücretsiz bir şekilde o dansı bizlere veriyor oyun. Ayrıyetten. Bence bir şey değil mi? Sürümcü danslarından falan bile daha güzel o. Hem de bayağı uzun sürüyor.
Estetik şeyler çok güzel oluyor zaten.
Aynen.
Ve gayet normal dans gibi yani. Ben böyle dans görmedim.
Ben şeye bakacaktık. Bulut ağzına sıçayım senin. Bir dur ya.
Tamam. Tamam ya.
Şurada ne var? Buna bakmak istiyorum şimdi.
Ne var orada ya? Gözü bağlı abla var.
Aa, bir dakika.
Bakamıyorum.
Bu kasanın içeriğine bakamıyor muyum ben?
Sana yok.
Arkadaşlar şuraya şu an giremiyorum. Bakacağım ona bir dakika. Önce şuraya bir bakalım. Burada şöyle bir setimiz var.
Baş.
Ve ayrıyetten böyle bir... Oo, maskeye bak.
Bu arada set güzel maskeyle.
Set de güzel, maske de güzel.
Aha. Bayağı iyi.
Burası da güzel bu sezon. Allah'ım ne kadar güzel sezon lan. Çok tatlı sezon.
Ha, o da mı gözükmüyor?
Buradan içeriğini görebilir misin? Yok, gözükmüyor.
Ben buradan tıkladığımda da görüyorum.
Bir tane alsam.
Alsan. Bir şey diyeyim mi?
Görünmüyor. Hı.
Ben oraya tıkladığımda da görüyorum. İki yerden de gözüküyor bende.
Çık gir yapıp geliyorum.
Sende mi?
Tekrardan buradayız dostlar. Kapat aç yaptım. Şimdi deniyorum. Aa, görünüyor. Aa, bu sarı set çok iyi. Bu bende var. Bu sarı set çok tatlı. Şu araba da seni geri gelmiş. Böyle bir emojilerimiz var.
Gelmem değil de.
Bunlar eğlence parkı içinde, doğru. Şimdi size çekilişimizden bahsedeceğim dostlar ve ben bu arabayı oyun içerisinde gerçekten deli gibi görmek istiyorum. O sebepten dolayı hızlı bir şekilde runik güç başlayacağız. Ama başlamadan önce hemen çekilişimizden bahsedeyim. Çok basit arkadaşlar. Kanala abone değilseniz hala abone oluyorsunuz. Bu videoya bir tane like atıyorsunuz size zahmet ve yorumlara indiğinizde yoruma ID'nizi ve Instagram adresinizi bırakıyorsunuz. Bu kadar. ID ve Instagram adresi, tamam mı? Size zahmet bunları yapıyorsunuz. Yine her zamanki gibi dostlar tam olarak 3 gün sonra ben Instagram hikayemden sizleri böyle seçip 10 kişiye Royal Pass açıyorum, haberiniz olsun. Tam olarak 10 kişiyi de story'mi böyle tak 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 Instagram hesaplarınızı o attığınız yorumlarda çekiliş sayfasından çekerek tak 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 atacağım, etiketleyeceğim, haberiniz olsun. Şimdi o zaman şu arabaya bir ilk uçak sahibi. Buyurun.
Ne göre
Ala
Alkışlar alabilirim. Alkışlar. Araplar da diyor ki alt yazı geçiyorum. Ananı avradını nasıl olabilir? Oo gördün mü? Bak bir Türk uçak sahibi nasıl oluyor bu? Hey kanka sen bunu anladın mı? Hayır ben de anlamıyorum. Arkadaşlar Runic moddayız ve Georgopol'a düşüyoruz. Bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Allah yine Runic her zamanki gibi bildiğimiz gibi abi.
Kalabalık ya.
Bir tane silah verir misin? Oy, ne olur yalvarıyorum. Runic kıyamet oluyor. Silah burada yok abi. Arkaya doğru kaç. Oo, sadece S12K buldum.
Kaçıyorum. Tabanca.
Hangarda adam var, oynuyorum.
Hangarda adam var.
Oyna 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 oyna. Oyna oyna.
Şey tek tabanca var ama.
Oyna oyna. Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Ben de düşürdüm onu.
Bas bas bas. Arkadaşları geliyor.
Ne var onda?
Dikkat et.
Shotgun alayım.
Tamam. Sağ tarafımda da birisi var. Ben burayı tutuyorum.
Şurada.
Enemies ahead.
Dibimde var. Girdi.
O arkada var. Geldim geldim. Canı bir. Helal helal helal. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şöyle yan taraftan sağlı sağlı oynayalım. Gel istersen.
Mantıklı abi.
Duruma göre Runic açarız.
Geliyorum.
Ön tarafta ses duyar gibi oldum ha. Ha evet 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 evet.
Hangar var.
Hayır yakın da var.
Yakında var. Okey.
Yakın pusuyor. Oo oğlum bu adam nasıl pusuyor? Yoksa yok mu anasını satayım? Gel bakayım. Bu pusma hiç normal değil.
Bence yanlış duydum.
Allah Allah belki de.
Ama ben de duydum. <laughs>
Neyse hangar var demiştin galiba.
Hangar var evet. Hangar var.
Runikleri açlayabiliriz. Oo şu tarafa doğru giden var bir tane.
Marked a location.
Gördüm hatta. Bu düştü. Kilimi çalmaya çalışıyor ileriden. Aa mermim bitti. Lan düşürdüğüm kili çektiler mi acaba, çok merak ediyorum.
Şurada biri koşuyor.
Aa arkadaşı burada.
Need some rune crystals.
Tamam öldü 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 öldü.
Yolda biri koşuyordu.
Tamam.
Bak varil attılar sağda.
Tamam önümüz de var. Önümüz önüm önüm.
Varil arkası. O ön var. Evet. Duydum.
Çok iyi. Oo sağ tarafı gördün.
Variller rushlıyorlar.
İki kişi iki kişi.
İki kişi.
Biri düştü. Helal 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 çok iyi.
O da düştü.
Sol da var.
Arka arka arka.
Şunları çaldıracağız hep killere. Oo sağ bir tane daha var.
Canım yok.
Çektim ben bunu. Solumuz da onu deniyor ama bir tanesini kaldırdı. Seninkini arkadaşı kaldırdı bu tarafta. Ama tam geldiğimiz yönde var bu arada.
Sıkıntı o zaman. Onu biliyorum, o bana sıktı zaten. Aa, araba.
Allah araba geldi, ne alaka? Araba önde durdu. Görüyorum iki tane yedi. Sadece 22 mermi kaldı yine. Adam geliyor.
Yol geliyor.
Zıplıyor. Bu çocuk zıplıyor. Dur bakayım bir dakika. Türk müsün?
Evet abi.
Kardeşim hoş geldin. Bir dakika dur. 556 var mı hiç?
Yok abi 7.62 var.
Hayda, o da olur, tamam o da olur.
Biri geliyor.
Evet biri geliyor, bir dakika. Adamsın canım benim, bekle.
Geliyor da abi.
Takım arkadaşların dikkatli gelsin. Yani hangisi bilmiyorum da. Vurmayayım yanlışlıkla.
Vural abi solda takım arkadaşım var.
Tamam, arkadan bot geliyor bir tane. Vallahi arkadaşlar bir tane kardeşimizle karşılaştık burada. Türkler buradaki yabancıları... Senin arkadaşına sıkana bayağı vurdum canı bir. Gelin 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 gelin. Arkadaşlar hoş geldiniz, merhabalar merhabalar.
Beyaz abi.
Sezonun ilk videosuna sizi dahil etmek çok hoş bir durum şu an. La kapatmasaydın, oradan adamı vuruyorum. Neyse dur.
Konteyneri yandan kesiyor.
Yok. Abi.
Tamam.
Lanet herif.
Bekle.
Sarı konteyner.
O ne? Sen daha düştü. Lan bana niye sürüm atıyorsun ben? Ben adam vuruyorum, arkamdan bana sürüm atıyor. Tipe bak ya.
Abi şurada bot var.
Vurayım onu bir dakika. Tamam gitti. Abi şurada adamlar vardı ama.
Marked a location.
Oo ön taraf.
Diyor.
Şunun tipe bak ya. Oo. Tamam bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti. Hop 3 level kaskını var kanka. Kaska vurmak istemiyorum. Bir dakika, M4 var. M4'ü almaya çalışıyorum. Aldım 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 aldım. Oo motor gidiyor.
Bizim çocuk. Ha.
Uy, yat lan aşağı.
Düşman sandım ya.
Yat. Tamam. Bu sanırım son kaçmaya çalışan son adamdı Bulut. Bak şurada vurdum. Motorda gidiyordu.
Marked a location.
Ben bizimkileri <laughs> vurmuşum galiba. Düşman sandım.
Vah.
Bir anda arkamdan çıktı.
<laughs> Bende 10 kill var bu arada.
<laughs> Öyle bir çıktı ki.
Oğlum bu ne? Oyun bitti. Oyun burada bitti. Ne oluyor arkada? Ha tamam. Tamam tamam. Arkadaşlar arabaya bakacağım diye girdim.
Oha.
10 kill aldım. Bulut sende kaç kill var?
Bende 2 var da şeyin kalan 22 ne alaka? Kaç dakika oldu?
Oyun burada bitti çünkü öyle bir sıkıntı var yani. Arkadaşlar şu anda videodayım. Sezonun ilk videosunu çekiyorum. Bu araba var ya bir tane UAZ. Onu bulmaya çalışacağız. Siz de hayatta kalın.
Evet.
Sonda tanışalım, görüşelim, öpüşelim, tamam mı? Öpüyorum, canımsınız.
Tamam abi.
Eyvallah.
Tamam 6x 6x ister misin?
Var var var, çok teşekkür ederim. Hoşçakalın abi, kolay gelsin.
Üstü açık boğazı değil mi o? Şey, muşambalı.
Yok şey üstü muşambalı, evet. Muşambalıya normalde hani bir Victorian kadını var güzel olan.
Bu da yeni geldi. <laughs>
Evet genelde yok yani. O yüzden bu çok tatlı oldu bu araba. Şu arabayı bir bulalım arkadaşlar. Asıl amacımız zaten bu arabaya bakmak. Hani böyle tryhard bir şekilde gameplay çekelim değil. Arabayı bir bulalım. O arabayı da gezerken işte fightlarız aynı zamanda.
Bot var.
Bot mu? Bot her şeydir evlat.
<laughs> Nasıl soktu motoru?
<laughs> Dur lan motor.
Ne olacak abi?
O motor. Bulut. Motor. O. Benim ekranımda gitti. Anasının gözüne gitti motor.
Ne oldu? Ben de dik duruyordu.
Videoda görürsün. Ali o neydi lan? Sana git diyemem. Ama kal demek gelmiyor içimden. O nereye çıktım? Bir dakika. O!
Ne yapıyorsun abi?
En son arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Allah'ını satayım.
Bir dakika, şu anda bu dakikayı belirtip oldları yine belli ettireyim Bulut geçenki weekend videosundaki gibi.
Ettir abi. Yalnız herkes bilmiş onu.
Evet bilmiş. O herkes oldmuş anlatayım.
<laughs>
Ben buraya en son hangi modda çıktım? Bak bunu bilen daha old'tur Bulut, biliyor musun? Bahsettiğim şey ne zaman biliyor musun? 9. veya 10. sezon. Ben buraya en son ne zaman nasıl çıktım? Old'ları yorumlarda şu anda anlayacağım. Bu dakikayı işaretleyerek söylerim.
Senin nasıl aklına geliyor bu bir anda ya?
Abi ama hayır, burası çok önemli bir nokta Bulut. Bir dakika dur bakayım.
Önemli, önemli nokta.
Runik atarak bir üste çıkacağım. Aa! Aa! Hayır! Hayır lütfen! Lütfen Bulut!
Kırarsın kırarsın kırarsın.
Nasıl kıracağım? Silahla mı kıracağım?
Ateş et.
Abi bug'da kaldım.
Yumruk at.
<laughs> Can you help me?
Yumruk at. Yumruk.
<laughs> Tamam kırdım. Bana mı sıkıyor biri? Ha, sen tava atıyorsun şerefsiz.
Tava attım yardımcı ol.
<laughs> O Bulut en zirveye çıktım.
Tavayla daha hızlı kırılıyor.
Arkadaşlar sizi sevmeyenlere gelsin bu, tamam mı? Sizi ve bizi hepimizi birden sevmeyenlere bak burası bak şu sivri yeri var ya. Tam bu sivri yeri gelsin yani inşallah. Arkadaşlar çok az adam kaldı. Şu anda bak saat gece 5.30. 6 olmuş saat çünkü biz bir türlü bu arabayı bulamıyoruz. Vallahi arkadaşlar şu anda hiç fight'e gitmiyoruz. Kalan sayısı az biliyorum ama biz amacımız arabaya bakmaktı. O yüzden şu anda arabayı arayacağım yani ben fight'ı aramayacağım. Arabayı arayacağım. Bu arada arkadaşlar gerçekten like'larınız çok tatlı bir manevi destek olarak geri dönüyor. Şimdiden her birinizin ellerine sağlık. Çok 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 teşekkür ederim. Video atmış olduğunuz bir like birikiyor birikiyor ve YouTube diyor ki bu izleyici bunu izlerken demek ki beğen tuşuna basıyorsa bu güzel bir video diyor. Daha çok kişiye öneriyor. Bu da işte hani gerçekten güzel bir destek olarak geri dönüyor. Şimdiden like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Oğlum niye bulamıyoruz şu arabayı biz ya?
Başka bir yer kalmıyor mu?
Abi ben bu kadar batsız bir insan mıyım? Gerçekten bak ne istesem o olmuyor ya. Ya oğlum bu nedir? Bu nasıl bir cünüplük? Ne var üzerim? Benim bir kırıklanmam falan mı lazım acaba ya? Gerçekten bıktım abi ne istesem ama yani. Arkadaşlar her videoda bu istediğim bir şeyi bulamıyorum ya. Gerçekten artık gerçekten üzülüyorum yani, harbiden üzülüyorum oyun. Ver artık şu arabayı. Abi video bitiyor ve video bakacağız dediğimiz araba yok. Arkadaşlar aracı bulamadık. Ta nereye geldik bakın. Buradan planörle geri döneceğiz. Vallahi Bulut bir şey değil mi? Havada ölebilirim ha ben. Dur bakayım.
<laughs> Hiç benim bandaj, ben de ölebilirim.
Arkadaşlar
Bandaj bitti şu an son.
başımıza geleni görüyor musunuz? Ya arkadaşlar bu bir hayatta kalma mücadelesi ya. Gerçekten bak. Araba oyunda yok abi. Bakmadığımız neresi var bu alan içerisinde? Bak.
Bakmadığımız yerde yok.
Şunlar bizim çocuklar belli ki. Dur şunlara çakayım bari.
<laughs>
<laughs> Lan durduramıyorum ben bunu.
<laughs> Abi dur dur.
<laughs> Nasıl duracak bu?
Yere vurup geri kalk.
<laughs> Nasıl duruyor?
Şey o aşağı şey var, ona basıl. Hızlı kes. <laughs>
Ananı canıma bak.
O ne?
Ha, eline sağlık.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Üstü kapalı Uaz gören var mı?
Hayır.
Lira arayak mı?
Abi bütün haritayı gezdik, inanamıyorum ya.
Son alanı daha var.
Yok, arabayı bulamadık, onu bakacağız.
Bulmak gerek.
Bulamazsın ki abi, baktık her yere baktık. Vallahi inanamıyorum arkadaşlar, gördünüz mü başımıza geleni?
Hayda.
Atacağım mı abi video?
Atacağım tabii ki de, atmaz mıyım?
Tava topladık.
Oo, tava fight'ı mı atıyoruz? Abi bak zaten.
Bugün Victor Reis'e geçtik.
He, şey ne derler ona? Bana bir boost daha verebilecek var mı? Boost. Abi zaten win olması önemli değil. Bak şöyle bir şey yapalım.
Şöyle atalım.
4 vs 2 tava fight'ı atalım, olur mu?
<laughs> Tamam yok benim.
Aynen abi, ben de onu
Tamam hadi.
Buluta bir tava verir misiniz? Fazla tavası olan var mı? Siz zaten 4 kişisiniz, tamam mı? Daha dur dur. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bu başlamış orada.
Sen ne?
<laughs>
<laughs> GTA Vice City karakteri değil mi zaten? Tamam hadi başlayalım o zaman. Bir tane sarılı, bir tane yedi.
Ol. Tavayı ben de yedim.
Allah, bu da yedi. Kırmızılı da yedi. Biri düştü. Bekle. Seri seri düşüreceğim. Hop bu da düştü.
Canı bir beyler.
2 düştü. 2 düştü.
Burada abi.
Bir kaldı. Bu fırlatıyor. Bu da gidecek.
Bu da düştü. Bu da düştü. Bu da düştü.
Bir tane kaldı. Vur ağzına.
Sonuncu. Vur, yakala bunu. Sana tavayı veren bu. Bak gördün mü? Acıma yetime. <laughs>
Hareketlere bak, hareketlere.
Canı yok, canı yok. <laughs> Çok memnun oldum dostlar. Çok memnun oldum. Elinize sağlık. Ya arkadaşlar gittik. Ulan ne istesek bulamıyoruz şu oyunda. O, arabayı bulamadık. Bir tur daha bakacağız artık. Arabaya bakıp çıkarız. Yani arabaya bakıp lobi çekeriz, anladın mı?
Ne olur like like.
Öyle yaparız.
Mantıklı. Uzağa bir yere atla da.
Tamam, seni ghostluyoruz biz de.
Bak.
<laughs> Adam beni videodan ghost dedik. Tamam biz de ghostluyoruz diyor. <laughs> Ya, aha Allah da seni kahretsin araba gibi ya.
Ananı satayım sonunda ya.
Arkadaşlar şu gözlerime bakın ya.
Şükür ama. Şükür kavuşturana be.
Yani abi demin gördüğünüz sahnelerden bir saat sonra falan hani inanılmaz bir şekilde çıkmıyor abi araba. Yani araba çıkmıyordu. Vallahi modum bitti ya bunu bulana kadar. Gerçekten şu an tadı almayacağım bu arada bakınca.
Adam
Şu yeni dans yapayım da keyfim yerine gelsin.
ben de almayacağım bunu.
<laughs> Yeni dansımızda da oyun içinde bakmış olalım dostlar. Gerçekten o kadar yoruldum ki sabahın saat 6.30'u ve yani uykusuzluktan geberiyoruz şu arabayı bulmak için ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi bakalım bari.
Harbi sadece bunu arıyorum.
Oy!
İyi, güzel he.
Bu ne oğlum?
Çok çok iyi. <laughs> Harbi çok iyi.
Uzaktan bakacağım. Abi bu ne?
Bir de yandan bak.
Bebek gibi. Arkadaşlar bebek gibi.
Başarılı bir şey.
Gerçekten bu sezon Royal Pass'ını ben çok beğendim. Sizler de fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de şunu HDR'da bakayım ben. Ben oyunumu hep HDR'da oynuyorum. Nasıl oluyor da akıcıya gidiyor bilmiyorum. Bu HDR'da da bulut bir ayrı güzel ha. Bir şey değil mi?
Bunu artık ben şeyden bakarım. <laughs> Videoda.
Ama artık sen videodan bakarsın. Abi şuna bak ya. HDR'da ayrı bir güzel arkadaşlar. Akıcı da çok güzeldi ama gerçekten HDR'da bir ayrı güzel. Bebek gibi ve yeni RP'nin ben neredeyse her şeyini çok beğendim. Şu dansımız da zaten bildiğiniz gibi ücretsiz olarak geldi. Ben artık kaçıyorum dostlar. Lütfen videodan çıkmadan birer like atmayı, çekilişe katılmayı, dinlemediyseniz eğer görmediyseniz geri sarıp bakabilirsiniz. Ortalarda bir yerde oyuna geçmeden bahsetmiştim. İyi ki buradaydınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.